Teknik Kariyer kanalından yeni ve güzel bir videoda daha karşınızdayım sevgili dostlar. Bu videoda benim aracıma daha önceden bağlamış olduğum ve birçok araçta da olan hem universal hem fabrikasyon olan Tire Pressure Monitor Sensör diye geçen T P M S, yani lastik basınç gösterge sistemi e, Türkçesi. E, bu sensörlerin arıza ve bakım onarımı nasıl yapıldığına dair e, size bir video hazırlamak istedim. Çünkü benimkisi arızaya düştü artık. Yaklaşık dört beş yıl oldu. Zaten aldığım ürün, taktığım ürün kullanılmış bir üründü. Dolayısıyla ekstra şu an arızaya düştüğü için tekrar bir bakım yapmam gerekti. Ve bunları da sizle paylaş, paylaşmak istedim. Şimdi benim bu T P M S sisteminin montajı, hangi ürün kullandım, nasıl bir ürün, onu videosunu ben daha önceden eklemiştim. Burada ben bu üründen bahsetmeyeceğim. Onu sağ üst köşeye ekliyorum. Oradan ilgili videoya ulaşabilirsiniz. Şimdi e, araçlarınızda orijinal veya universal olarak ara, e, T P M S sistemi bulunabilir. Şimdi bu lastik basınç gösterge sistemleri ortalama ömrü beş yıl. Yani çünkü lastiğin içerisine e, takılan basınç sensörü içerisinde bir tane pil var. Ben bunu diğer videoda da bahsetmiştim. Bu pil zamanla bittiği için sistem arızaya düşüyor. Benim aracımda olduğu gibi gördüğünüz gibi alarm ötüyor veya tamamen pil bitik uyarısı veriyor. Bunu <clears throat> önüne geçmek için ya sensörü değiştireceksiniz. Sensör orijinalse araçların markasına göre o zaman fiyatlar bayağı yüksek olabiliyor. Ya da benim yaptığım gibi bu şekilde bir tamir yoluna gidebilirsiniz. Şimdi ben şu şekilde bunların içerisinde bataryalar oluyor. Şöyle bakın, ben çıkarttım. Nasıl çıkarttığımı birazdan anlatacağım ve göstereceğim sizlere. Şimdi bunlar bataryalar. Üzerinde yirmi dört elli N bataryası var. C R yirmi dört elli. Ben şu şekilde Varta'nın iki bin otuz bir yılına kadar e, garantili, yani şeyli dol-, dolum garantili bir pilini aldım. Bu şekilde orijinal veya Duracell de alabilirsiniz. Ee, bunun özellikle orijinal olmasına dikkat edin çünkü bunun hani geri dönüşü yok. Yani yaptığınız zaman takacağız. Tekrar bir daha sökmek maliyetli ve uzun iş. Şimdi burada şu şekilde sensörlerimizin arkası böyle kapalı oluyor hepsinin. Ee, bunun burasına bir maket bıçağı girerek bu şekilde e, yavaş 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 dikkatli bir şekilde bunu e, açtım. Daha sonra bir tornavida yardımıyla kanıttırarak kırmadan şöyle kartımızı çıkartmış olduk. Burada da tabii şuradaki pillerimiz takılı. Bu piller. Hemen şu pille takalım. Pillerimiz bu şekilde takılı. Bunlar da maket bıçağıyla şuradaki punta yerleri kesilerek e, içerisinden şuradaki metale zarar vermeden bunları aldım dikkatli bir şekilde. Ve e, bunun da yeni pil montajını bu şekilde ben yaptım. E, tabii buradaki pil montajında bunu bir pilciye gidip yaptırmanız gerekebilir. Ya da benim gibi şu şekilde Şöyle bir punta makinesi alıp pillerinizin hepsini puntalayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi videoda da ön izlemede aracın aküsüne bağlayarak ben bunu puntalama işlemini yaptım. Gayet şık bir şekilde ama diğerlerini daha puntalamadım tabii. Siz şimdi ön izlemeden gördüğünüz için o şekilde puntalanmış olabilir. Şimdi sizin araçlarınızdaki sensörler de daha farklı olabilir. Bazılarının pil çıkartılma işlemi çok daha rahat olabiliyor. Bazıları da benimkisi gibi böyle zor. Çünkü üzerindeki e, izolasyon malzemesi çok gerçekten e, sertti. Biraz uğraştırdı. Yani yaklaşık yarım saatte bir tanesini söktüm. iki saatlik bir işlem sonucunda hepsini çıkartmış olduk. E, bazılarında da çok ince bir silikon katman oluyor. Isıtarak vesaire sökebiliyorsunuz. Dediğim gibi buradaki pil kaliteli bir pil olsun ve bu şekilde e, değişimini yapmış oldum. E, herhangi bir şey yapmadık. Yani özel bir durumu yok. Sadece sökerken karta zarar vermeyin. Bir de söktükten sonra hangi kutu hangi kartın üzerine numaralarını yazdım. Bu şekilde şurada mesela dört yazıyor. Burada iki yazıyor. Bunun da kaybolmaması adına, yani karışmaması adına bu şekilde ayarlamasını yaptım. Şimdi bunu toplama işlemini yaparken de e, şuradaki kenarlarına hemen bunu Dyson sürüp e, siyah silikon e, bu şekilde içeri doğru hani sıvının girmemesini sağlayacağım. Çünkü havanın sadece şu öndeki delikten girdiğini e, tespit ettim. Şuradaki bölüm tamamen kapalı olacak ve merkez kaç kuvvetinden dolayı hızlı dönerken buradaki kapağın fırlamaması için güzel siyah bir silikonla çok fazla abartmadan şöyle etrafını sıkarak bunun kapatma işlemini de yapacağım. Sistemi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Bu şekilde e, sensörleri değiştirerek yani binlerceleri harcamanıza vesaire gerek yok. Ben yaklaşık yirmi T L'den dört tane batarya aldım. İşçiliği kendime ait olmak kaydıyla lastiklerimde kışlığa geçirirken bunları söktürdüm ve e, değişimini yaptım. Benim söyleyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.